Herkese merhabalar. Ben Haver Köse. Kanalıma hoş geldiniz. Abone olmadıysanız abone ol butonuna tıklıyorsunuz ve herkesten önce videolarımı görmek istiyorsanız lütfen bildirimlerinizi açınız. Ya kanalım daha çok yeni ve ben ısınmaya başladım. <laughs> Daha çok hoşuma gitmeye başladım. Haftanın iki günü sizlere salı ve cuma günleri iki video yayınlayacağım. Bunların içerikleri ne olacak? Onlar hakkında kısaca sizleri bilgilendireyim. Salı günleri daha çok kişisel gelişim, davranış bilimleri, motivasyon, özgüven gibi konularda size farkındalık oluşturacağım. Cuma günleri ise benim tutkum olan network marketing, nasıl para kazanılır, ikna, nasıl müşteri ikna edilir, nasıl satış yapılır, nasıl pazarlama yapılır, sizlerin takıldığı aslında ufak tüyolarla birlikte altın değerinde bir takım bilgileri sizlerle paylaşacağım. Öncelikle ben kimim? <laughs> Mutlaka merak edenleriniz vardır. Hemen sizleri kısaca kendim hakkında da bilgilendireyim. Ben aslında hemşirelik mezunuyum. İstanbul Üniversitesi Hemşirelik Fakültesi mezunuyum. Ortalama 20 yıl özel bir hastanede çalıştım, hizmet verdim. Son 12 yılımı yöneticilik yaparak geçirdim. Özellikle personelin eğitimlerinde ben de rol aldım. Personel eğitimleri benim en sevdiğim alanlardan bir tanesiydi. Oradan bir eğitim aşkı başladı. Hızımı alamadım. <laughs> Formasyon aldım Trakya Üniversitesi'nden. Pedagojik formasyon ve öğretmenlik yaptım. Öğrencilerimle buluşma şansımı yakalamış oldum. Orada ise sağlıkta yönetim, anatomi ve kişiler arası ilişkiler konularında öğrencilerimize ders verdim. O dönemde de network ile tanışma şansını yakaladım ve çok güzel oldu <laughs> benim için. Çünkü bir heyecana, değişik bir akıma ihtiyacım vardı. Hayatıma renk verdi diyebilirim. Son 2 yıldır çalışmıyorum. Sadece network marketingdeyim. Ortalama 3 yıldır aslında bu işi yapıyorum. Çok ağladığım, sızladığım, takıldığım noktalar oldu. Bundan dolayı dedim ki ben herkese bu bilgilerle paylaşayım. En azından açık ve net olarak ama tam bilgileri vereceğim size ve siz emin olun çok rahat edeceksiniz ve uygularsanız da başarıyı elde etmiş olacaksınız. Bugün sizlere network marketingde para nasıl kazanılırla başlayacağız. Mesleğiniz ne olursa olsun, eğitiminiz ne olursa olsun aslında network işinde bunların hiçbirinin önemi yok. İşçi, memur, emekli, öğretmen ya da benim gibi hemşireyseniz eğer ya da bir ev hanımı hiç fark etmez, eczacı. Kısaca her sektörden kişilerin yarı zamanlı ya da tam zamanlı olarak yapabileceği bir iş fırsatı aslında.
Peki şimdi diyorsunuz ki yavaş yavaş artık biz para nasıl kazanacağız? Para kazanma yolları. Peki şimdi yavaş yavaş onlara geçelim. Tabii ben bu konuyu özellikle hiç bilmeyenlere yönelik olarak anlatıyorum. Bilenler de kendine bir takım çıkarımlarda bulunsunlar lütfen. En azından belki tarzlarını değiştirirler. Her şeyden en önemlisi biz bu şirkete, network şirketine kayıt olduğumuz an katalog içerisinde yer alan tüm ürünlerden mutlaka kendi ihtiyaçlarımızı buradan temin etmeliyiz. Alışverişimiz bizim tamamen katalogda yer alan o ürün yelpazesinden olmalı. Peki neden? Şöyle, network işi güven işidir aslında. Yani orada ciddi bir güven vardır. Siz o ürünleri kullandığınız zaman etrafınıza tavsiye edebileceksiniz. Artı ürünleri hakkında bilgi sahibi olacaksınız. Bunlar çok önemli bilgiler arkadaşlar. Evinize bir misafiriniz, arkadaşınız geldiği zaman işte banyoda ellerini yıkayacağı zaman basacağı el sabunu kullandığınız <laughs> en basitinden likit sabun kendi şirketinizden olmaz ise eğer orada bir soru işareti olur. Ya da şampuanınız ya da diş macununuz. Bunlar çok basit örnekler. Ve sizin tamamen kişisel ihtiyaçlarınız olan ürünler. Ve şirketinizde bu ürünler var. Bu durumda siz bu ürünleri kendi şirketinizden aldığınız zaman kullandığınız, atıyorum, örnek <laughs> veriyorum, diş macunu beyazlatması, ağza fresh bir koku vermesi, bunları deneyimlemek ve sonrasında sizlerin tavsiye etmesi çok etkili oluyor. Demek ki birinci kuralımız, network işine gönül verdiysek eğer, yapmak istiyorsak eğer, ürünleri deneyerek aslında tasarruf etmiş oluyoruz. Yani bütün ürünler size tamamen fabrika çıkış fiyatından. Çünkü ortada bir aracı yok. Aracı olmadığı için siz direkt olarak fabrikadan gelen ürünleri alış fiyatı üzerinden evinizin ihtiyaçlarını, kendi ihtiyaçlarınızı temin etmiş oluyorsunuz. Bu durumda ne oluyor? Bir, tasarruf etmiş oluyorsunuz. İkincisi, sizler bu ürünleri kullandığınız için etrafınıza ürünlerinizi ne yapabilirsiniz? Anlatabilirsiniz, sunabilirsiniz, gösterebilirsiniz, denetebilirsiniz. Denetmek çok önemli. Bir el kremini, minik bir el kremini denetmek o kadar etkili ki. Çünkü bizim insanımız, <laughs> biz her şeye dokunarak almayı seviyoruz. Önce bir dokunacağız, dokunmak istiyoruz. Bir göreceğiz nedir, kokusu nasıldır, elime iyi geldi mi, gelmedi mi, çatlakları <laughs> çözdü mü, çözmedi mi gibi gibi. Bu en basit bir el kremi. El kremini denetebilirsiniz. Ya da bir kahveni sunabilirsiniz sohbet ortamı esnasında.
Bunlar sizin tamamen bu işe gönül vermiş olan arkadaşlarımıza bir takım yollar. Satış yaptığınız zaman satış karları sizin için bir kaynak olmuş olacak. Para kazanmanın artık adımlarını atmaya başlıyorsunuz. Minik minik. Hele öğrenciyseniz cep harçlığınız çıkacak. Yani <laughs> siz okulunuza gittiğiniz zaman ben <laughs> okullardan biliyorum ve kendi okul hayatımdan, işte üniversitede gösteriliyordu, kataloglar vardı. Hatta çok daha geçmişe gidelim. Ben Almanya doğumluyum. 6-7 yaşındayken benim odamın tamamen katalogdan aldık biz. Katalogdan geldik, katalogdan sipariş verdik. Yani geçmişi network'ün aslında çok eski. Ama bizler daha yeni, daha bizim ülkemizde farkındalık oluşmaya başladı. Ben annemin parfüm, işte ruj aldığını çok iyi biliyorum. Katalogdan bakıp daha 7 yaşındaydım. Oradan alışveriş yapılıyordu. Sonra ülkemizde artık son 4-5 yıldır gündemde. Hep vardı aslında ama biz bu kadar çok net duymuyorduk ya da çok fazla insanlar kendi gündemine taşımıyorlardı. Birincisi kendi ürünlerimizi aldık, tasarruf ettik, şöyle bir toparlayalım. İkincisi etrafımızda ürünlerimizi paylaştık, kataloğumuzu gösterdik, ürünlerimizi sunduk. Ne yaptık? Satış karı elde ettik. Peki üçüncü aşamada evet, burası çok önemli arkadaşlar, lütfen dinleyin. Sizler ürünleri kullandınız, satış karlarını elde etmeye başladınız. Bir de sizin gibi, aynı sizin gibi, örneğin Haver gibi bir kişiyi ben ekibime kayıt edersem, ona da ben kendim neler yapıyorsam anlatırsam, yani ne yapmış oluyorum aslında? Kendimi kopyalamış oluyorum. Bir Haver daha oluşuyor ekibimde. Aslında bizim yaptığımız iş bu. Ne yapıyoruz? Onu kayıt ediyoruz. Diyoruz ki gel arkadaşım, para kazanmak istiyor musun? Ya da ürünlerini indirimli mi almak istiyorsun? Ya da satış yapıp para kazanmak istiyorsun? Hiç fark etmez arkadaşlar. Kimse için şey yapmayın, karar vermeyin. Bu çok önemli bir nokta. Yani herkes sizin gibi satış yapmayabilir. Herkes sizin gibi ekibinize kayıtlar yaparak bir ekip oluşturma gayesinde olmayabilir. Bunlar gayet normal ama kendi ihtiyaçlarını alabilir. Kendi ihtiyaçlarını almaya başladığı an o da ürünlerle tanışmış olacak ve siz ekip kurmuş olacaksınız. Ve artı <laughs> para kazanmış olacaksınız ki ekibinizi adım adım büyüttüğünüz zaman bir maaşa dönüşecek. Bu maaşa dönüşme noktasında zaten burada kocaman bir ampul <laughs> oluşacak. Diyeceksiniz ki nasıl oluyor?
Şöyle oluyor. Siz uyurken bile ekibiniz çalıştığı için sizin maaşınız artıyor. Olaya aslında oradan bakabilirsiniz. Burada çok önemli bir ayrıntı var. Ama o aşamaları ben sizlere önümüzdeki hafta hem sponsorun önemini hem de bu network'te kayıt yapmanın önemi hakkında yine sizleri bilgilendireceğim. Dediğim gibi bu sadece bir tanışma oldu. Biz burada network işinden nasıl para kazanırızın 3 adımını öğrendik. Tasarruf ettik, satış karı elde ettik. Üçüncüsü ekip kurduk, maaşa primlerimizi arttırmış olduk. Kayıt oldunuz. Bundan yaklaşık bir yıl kadar önce. Örnek veriyorum şu anda sizlere. Hiçbir şey yapmadınız. Sadece ihtiyaçlarınızı aldınız. Ara ara o da olabilir. Bunda hiçbir şey yok. Sistem tamamen buna müsait. Dilediğiniz gibi çünkü kullanabilirsiniz. Herhangi bir dayatma yok çünkü bu tarz sistemlerde. Bundan lütfen korkmayın. En çok bundan korkuyorsunuz. Aranacak mıyız, sorulacak mıyız, satış hedefi var mı? Gibi gibi sorular var. Bunlara lütfen takılmayın. Çünkü bunların hiçbirinin önemi yok. Siz istediğiniz gibi, dilediğiniz gibi bu sistemi değerlendirebilirsiniz. Ama 19 Haziran'da karar verdiniz. Dediniz ki ben artık bu işi gündemime alacağım ve iş olarak yapacağım dediniz. Karar verdiniz ve çok da istiyorsunuz. Bu yeterli mi arkadaşlar? Arkadaşlar bu yeterli değil. Burada lütfen kendinizi kandırmayın. Yani ben çok istiyorum, ben yapmak istiyorum, başarılı olmak istiyorum, şöyle kariyer planlaması yapmak istiyorum diyorsunuz, istiyorsunuz. Ama ne yapmıyorsunuz biliyor musunuz? Harekete geçmiyorsunuz. Harekete geçmezseniz istek yeterli kalmaz. Yani sizin bu işte ne para kazanmanız ne de yükselmeniz bu şekilde olmaz. Belli bir noktada kalırsınız. Lütfen buna dikkat edin. Açık ve net olun. Karar verdiyseniz eğer harekete geçin. Harekete nasıl geçileceğini de anlatacağım. Önümüzdeki hafta sponsorun önemi, ekip kurmanın önemi gündemimizde olacak. Artık buraya kadar izlediğinize <laughs> göre mutlaka abone olmuşsunuzdur diye tahmin ediyorum. Zaten beğeniyorsunuz, orada bir şeyimiz yok. <laughs> Bunlar benim için gerçekten çok önemli. Yeni bir kanal ve sizlerle olabildiğince tüm tecrübemi paylaşacağım. Sizler de keyif alacağınızı ben düşünüyorum. Birlikte bir yol alacağız. Güzel bilgilerle sizlerle birlikte olacağım. Herkese hayırlı günler diliyorum.